Döndü yavru kuşum, neredesin? Aa, ne oldu kızım?
Karnım ağrıyor, başım ağrıyor, içim bulanıyor.
Aa. Ay ağrımasa bulanmasa şaşardım döndü. Dün akşam dolmaları böyle löp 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 yuttuydun.
Öyle değil hanımcığım.
Gel.
Bu sefer öyle değil. Bu sefer bir başka. Oy oy oy. Oy. Oy her yanıma iğneler batıyor, içim çekiliyor. Gözümün feri gitti. Başım ağrıyor, midem ağrıyor, içim bulanıyor. Nişadır çiğnemişim gibi ağzımın içi. Oy oy.
Dur bakayım hele bir çek elini, bir ateşin var mı?
Oy. Ay.
Yok ateşin yok da. Yap bak be. Yok midende de pas filan yok. Bana bak hadi gel. Şu işin doğrusunu söyle de ne yapacağımıza bir bakalım.
Ay, vallahi doğru söylüyorum hanımcığım. Bu seferki yemekten değil. Bir acayip bir şey bu. Ne yedim ki ben löp löp dediğin 4 tane dolma yedim, 2 tane köfte yedim. Bir küçücük tabakta makarna yedim, o kadar.
Eğer bu söylediklerin doğruysa senin durumunda bir acayiplik var kızım.
Oo.
Ya neredesiniz ya, neredesiniz?
Ay şey burada.
Bağırıyorum 2 saattir döndü, nereye diye ha? Neredesiniz?
Duymadı, kusura bakmayın.
Abo, abo ne yapıyor? Ne yapıyorsun? Kızım ne oldu mu? Basma lan, miden çıkacak patlayan. Ne oldu lan? Ha?
Kantar'ın biraz midesi ağrıyor, biraz da başı ağrıyor da acaba neden diyerekten biz de sebebini bulmaya çalışıyor.
Lan sebebini bulmak için böyle araştırma, doktor diye birisi var. Gidersiniz o sebebini o bulur. Dıkandı dıkındı böyle açmıştır zaten.
Değil beyefendi,
Tut yalancı.
Yok yok Kantar, bu sefer esah bana çünkü yalan söyleme, sana söyler ya, yememiş.
vallahi değil.
Yemedi mi?
Yememiş yok.
İyi, hadi geçer geçer bir şey yok. Ben geç kalıyorum.
Geçer geçer.
Çekil, çekil ayağımın altından.
Dur. Güle güle Kantar, güle güle.
Aa, böyle geçer. Aa.
Ay Şahabettin Bey iyi günler. Şahabettin Bey iyi günler. Ay Şahabettin Bey iyi misiniz? Ay kusacak mısınız Şahabettin Bey? İyi günler.
İyi günler Rukiye Hanım.
Ay iyi günler. İyi misiniz Şahabettin Bey?
İyiyim, ne oldu ki?
Hayır bir şey olmadı da siz deyince ben kusacaksınız zannettim.
Yok yok, kusmayacağım. Bu Avrupa Birliği para birimi.
Ay Şahabettin Bey öyle değil ya. O yo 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 <laughs> diyeceksiniz de diyemediniz bir türlü.
Siz de diyemiyorsunuz. Bakın siz de R'leri söyleyemiyorsunuz.
Evet. Peki bu yo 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 e o ile ne yapacaksınız bakalım?
Dolarlarımı euroya çevireyim mi diye daima soracaktım.
Ama dayınız gelmedi ki daha.
İyi, peki sonra gelirim.
Vallahi iyi günler. Yo Yo. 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 Yo.
Yani vallahi billahi gönül koydum yani hanımcığım beyefendiye. Burada karnımız ağrıyor değil mi? Döndü kızım, sen benim bu kadar senelik kızımsın. Değil mi? Bir neyin var bir sor. Ne haldeyim biliyor musun? Benim karnım ağrıyor. Başım bulanıyor. Ama şeyse tersi ama.
Tamam tamam anladım ben senin ne demek istediğini.
Ah.
Ama kızım o da gecikti. Sana da en doğrusunu söyledi. Doktora gidin dedi. Reçete yazsın dedi. İlaçlar alın içsin geçer dedi.
Katiyen, katiyen koskoca döndü kantar bir küçücük karın ağrısına yenilip de kapı kapı doktor dolaşmaz. Ben çekerim. Ben ballı sütümü yaparım. Böyle cumba yatak, oh rahat. İyileşirim geçer.
Döndü.
Heh.
Bak aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne geldi?
Hani gazetalarda yazdı, televizyonlarda söyledi ya. Hani bayramda herkes Avrupa'ya bilmem nereye gidecekmiş. Orada da grip hastalığı varmış. Ondan alıp buraya getirdiler de sen de alışveriş ederken acaba birisinden grip mi kaptın diyecektim.
Ay nasıl akıl ediyorsun hanımcığım?
İyi ettim değil mi?
Nereden buluyorsun bunları, doğru? Ben herhalde ya İngiliz gribi oldum, ya Hindistan gribi oldum, Singapur'da olabilir. Yok yok canım, bu bence Papua Yeni Gine gribi.
Ne poposu aman.
Bak hanımcığım kurban olayım Allah aşkına, eğleniyor mu? Grip grip değil bu diyorum ben sana. Ay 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 karnım ağrıyor. Oh, grip olmayız ki biz, beyefendi aşı yaptırdı, unuttun mu?
Aa, unutur muyum?
Ah.
Bak şimdi sen söyleyince aklıma gel. Bana bak döndü. <laughs> Kız aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne geldi?
Hani doktor iğneyi çıkarınca sen tabanı yanık it gibi kapıdan kaçıyordun, zor tuttuydum seni.
Sanki sen hiç korkmadın. İğneyi görünce ben kaçtım, senin yerinde mi oturdun?
Tamam tamam işte şey. Bak Kantarım yine en doğrusunu söylemiş.
Ne?
Hadi giyin gidelim doktora.
Yo ben doktora gitmem diyorum sana. Ya bir elleşme kurban olayım hanımcığım ya. Ah ah ah. Bırak beni, bırak beni.
İyi iyi böyle ağır ağır geber.
Ben şöyle biraz az uzanayım, uzun oturayım. Hiçbir şeyciğim kalmaz. Ah! Ah!
Rukiye Hanımcığım.
Doğmuş Bey, Şerafettin Bey'i gördün mü acaba?
Yo, ne oldu?
Kantar Bey soruyordu da onun geldiğini haber verecektim.
He.
Daim geldi mi Rukiye Hanım?
Sormak için arıyorsunuz değil mi dayınızı?
Gerçi Kerim ağabeyime sordum ama bir de daima sorayım dedim.
Bu ne dediydi sen? Ne oluyor?
Bu Avrupa Birliği yeni para birimi. Bundan sonra Mark, Frank, Sterling gidecek, yerine Euro gelecek.
Abo mahvoldum. Ya yapmayın, benim bütün param Mark'ta ve bankada. Ben battım, mahvoldum.
Nereden çıktı bu ya?
Bir şey olmadı, yanmadın.
He.
Yani senin markın yerinde duracak, yerine euro gelecek.
He. He, aman canım bu gelecek, markım gidecek diye korktum.
Yok.
Aman yüreğime sular serptiniz Şerafettin Beyciğim, sağ olun, sağ olun.
Ben daimin yanına giriyorum.
Hep buyurun, buyurun.
Buyurun, buyurun. İyi günler.
Neymiş bu?
Yok.
He?
Pa pa. Yok pa.
Şey kız bak ne diyeceğim. Döndü. Sen çocukken hangi hastalıkları geçirdiğin yavrum?
Ne?
He.
Kızamık, su çiçeği, bir de boğmaca.
He.
Aa!
Ne oldu kız?
Aa! Aa! Yandım. Ben yandım. Ben bittim, ben mahvoldum. İşte yazıyor burada hanımcığım, nasıl görmedik, gözümüzden kaçmış. İşte benim hastalığım burada yazıyor.
Neymiş kız söyle de ben de öğrenim hastalığı.
Baksana işte burada yazıyor. Hastalık kendini aynen şu şekilde belli eder. Karın ağrısı, mide bulantısı, başta şiddetli bir ağrı, ağızda paslı demir tadı hisseder.
Kızım tamam anladım bunları, sen söyledin de birden bir karnım ağrıyor diye. Adı neymiş adı?
Benden bahsediyor bu, benden bak, ben gerisini okuyamayacağım. Aynı bendeki hastalık.
Neresi? Nürker Dehşet.
Hanımcığım işte yazıyor bak ne diyor? Radyonun aktivisi bulunmuş, tespit edilmiş.
Ha.
Burada iki kişi radyasyon zehirlenmesinden hastaneye yatırıldı.
Ha.
Zehirlenme? Radyasyondan zehirlendiler ben de. Ben de zehirlendim. Hanımcığım ben gideceğim. Aa, ben gideceğim. Aa, ben mahvoldum.
Nereden çıkarıyorsun? Ay.
Aa, aa.
Bugün nasılsın, iyi misin dayı?
Sorduğuma göre bir şey var, iyi. Ne olacak?
Şey dayı, şu euro var ya euro, yeni çıkan para, onun için konuşacaktım seninle.
Ne eurosu ne lan?
Euro dayı, şu Avrupa Birliği üyelerinin ortak kullandıkları para dayı.
Euro ne demek şimdi? Ne oluyor yani?
Gazetelerde okudum dayı, bu euro doların markın yerine geçecekmiş.
Öyle mi yani euro doların markın yerine geçecek, ne olacak?
Ben de düşündüm taşındım, Almanya'daki şirketlerimizin nakitlerini bu euroya çevirdim. Yani nakitlerimizle euro aldım dayı.
Nakitlerimizle bana danışmadan euro mu aldın lan? Ha?
Göreceksin çok kâr edeceğiz dayı.
Bana danışmadan euro mu aldın lan?
Danışmadan.
Bana da nakit ha? Lan bu oğlum senin lan.
Ay, ay ben hastayım. Ben zehirlendim. Ben öleceğim. Gazete bile benden bahsediyor sanki ben.
Kız döndü kızım, dur telaşlanma kızım.
Ha.
Ne diyor gazete? Ta iki telli de olmuş. İki telli nerede, bizim ev nerede?
Ha. Sen öyle zannet. İki telli neredeymiş? Rüzgar nereden esiyor şimdi hanımcığım?
Nerede?
Kuzeyden esiyor. Kuzeyde ne var? İki telli var. Ya iki telliden gelen rüzgarın üstünde radyasyon ta buralara kadar geldi de beni buldu. Vay kadersiz başı, vay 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 vay.
Aman aman Allah'ını seversen saçma sapan konuşma. Yani iki telli de rüzgar kalktı koştura koştura geldi bizim eve. Hiç kimseye ellemedi, sana mı dokundu? E peki bana niye bir şey olmadı? Allah Allah.
Niye olmadı?
Niye olmadı?
Niye olmadı bir düşün hele bakalım. Dün akşam ne oldu bu evde?
Ne oldu?
Sentrifüjü bozulmadı mı makinanın? Çamaşır makinasının? Döndü ne yaptı? Fedakarca bütün çamaşırları sepetin içine koyup balkona asmadı mı? Hani şu kuzeye bakan balkona. Balkona çamaşırları asarken bir rüzgar vardı. Geliyordu ta kuzeyden, kuzeyde ne var iki telli. İki telliden rüzgar ne getirdi? Tabii ki radyasyon getirdi. Ay getirdi. Ah! Ah!
Bana bak kızım, dur telaşlanma.
Ah!
Eğer böyle çok kötü bir şey olsa televizyonlarda filan göstermezler mi? Hadi kalk bir doktora gidelim, biz en iyisi rahatlayalım.
Yok, yok. Eğer benim alnıma zehirlenmiş bir hamam böceği gibi ölmek var yazıldıysa eğer, ben bunu kapı kapı dolaşıp doktor muayenehanelerinde ölmem. Mutsuz bir kara Fatma gibi evimde ölmeyi tercih ederim. Oy.
Döndü bak ne diyeceğim.
Oy.
Bir telefon adam.
Dokunma, dokunma, dokunma bana dokunma. Bana dokunma hanımcığım. Ben yandım bari sen yanma. Ben seni kurtaracağım. Hiç merak etme, ben seni kurtaracağım. Ben mahvolmuşum ama seni kurtaracağım hanımcığım. Şimdi pencereleri, kapıları hepsini kapatmaya gidiyorum. Sakın tamam mı?
Kızım döndü gibi telefon edelim. Bir telefonu akıl açalım.
Sakın ha! Sakın ha!
Niye?
Sakın ha!
Niye?
Benden habersiz hiçbir şeye dokunma. Etrafa bile dokunma. O kaseye bile dokunma. Hele telefona hiç dokunma.
Niye?
Çünkü telefon tellerinden bile geçebilir o. Menhus, o rezil radyasyon dediğin şey. Ben iniyorum şimdi aşağıya, bodruma. Kapıyı, pencereyi kapayacağım. Elveda hanımcığım, ben yandım ama seni kurtaracağım. Hadi.
Ay kız beni de telaşlandırdı bu kız, deli mi ne?
Oğlum bu senin annen baban iyice evi boşladı ha. Bu sefer nereye gittiler?
Ya sana ne oğlum, sen üzümü niye bağını sorma, hayret bir şey. Bak şu besteyi bir dinlesene. Deterjanladım ben bu aşkı. Gözleri sanki kaşıkçı elması. Bütün enerjimi bitirdim. Nerede benim şarj aletim?
Olmadı. Olmadı.
Oğlum sen böyle şarkı yapıp yapıp kendini dinliyorsun. Senin bir kaset klip falan çekmen lazım.
Oğlum lazım lazım da nasıl çekeceksin kaseti klibi? Ben harçlığımı zor denkleştiriyorum ya.
Senin para vereceğini kim söyledi ki canım? Sponsor diye bir şey icat etmiş Avrupalı kardeşimiz. Bulacaksın kendine bir sponsor. Bak o zaman klibi nasıl çekersin. Bak aklıma ne geldi. Senin deden var. Kantar Holding.
Oğlum sen manyak mısın? Dedem ikimizi de öldürür be. Nefret eder öyle şeylerden.
Nasıl nefret eder ya? Hem sen meşhur olacaksın hem adam reklamını yapacak. Olaya buradan gireceğiz.
Olur mu dersin?
Olmaz olur mu derim.
Oğlum o zaman dedemi yutturacak bir beste lazım. Mesela... Hüzünler başıma vurdu yine, sevginin çıkmaz yollarında, senin dolaylarında. Sana dair hasretim yüzyıllardan kalma, aklımı kaçırıyorum o cinnet akşamlarında. Orada her kiminleysen, belki sevgilinleysen, söyle kumralım için sızlamaz mı? Bilmem hatırlar mısın, gözlerim ne renkti? Söyle kumralım benim adım neydi? Dedem bunu yemez lan. Biz en iyisi bir şeyler yapmaya çalışalım. Deterjanladım ben bu aşkı. Gözleri sanki kaşıkçı elması. Bütün enerjimi aldın gittin. Nerede benim şarj aletim?
Ay bu kız Bodrum'a indi, Bodrum oldu. Döndü. Döndü kızım.
Ha!
Ha, gel. Gel hele bakayım gel. Ay merak et.
Geliyorum. Geliyorum, geldi. İşte kurtarıcın geldi. Geldi kurtarıcın hanımcığım.
Kız o ne?
İşte. Ha şimdi bak dur şunu şuraya koyayım. Baba önce şu beyaz var ya.
Ha.
Bak şimdi şu beyazı şöyle alacaksın.
Dur bak. Ha.
Şöyle ağzına burnuna kapayacaksın, tamam mı?
Dur.
İyi tut ha.
Ha.
Ondan sonra her saat başı bunu böyle şöyle suratına geçireceksin hanımcığım.
Deli misin nesin Allah aşkına? Benim zaten burnum tıkalı, nezle olmuşum, nefes alamıyorum. Bir de bunları tıkalamaya kalktım.
Takacaksın diyorum, takacaksın. Ben yandım bari bir de sen yanma. Ve şimdi kapıyı pencereyi her yere bir bantlayayım, her şey bitsin. Hiçbir yerden giremezsin o radyasyon.
Döndü. Kızım kurban olayım yeter artık. Sen bu işi çok büyüttün canım. Eğer böyle bir şey olsaydı televizyonlarda, radyolarda yazmazlar mıydı? Söylemezler miydi? Kapınızı pencerenize bant koyun. Ondan sonra ağzınıza böyle bir kağıtlar takın, kulağınıza pamuk tıkayın demezler miydi? Yeter artık canım.
Yetmez, yetmez.
Ha, ha.
Ben yetmez diyorsam yetmez. Şimdi bu kadar. Ben şimdi şunu şöyle bir cırt yapıvereyim şöyle.
Ay.
Evi kurtarıcı.
Demek Kantar Bey çok kızdı ha.
Kızdı tabii, kızmaz mı? Her hareketime parlıyor, bağırıyor, çağırıyor.
Ya Şerafettin Beyciğim, benim şimdi aklıma bir şey takıldı. Hani siz dediniz ya bu Avrupa'da bir euro parası çıkmış. Şimdi bu euro parası tabii tam manasıyla gelmedi de bu euro parası geldiği vakit artık bundan böyle kiralar dolarla değil de euro parasıyla mı verilecek? Ben hani o bir...
Ya sen ne diyorsun ya? Ben ne düşünüyorum? Sen ev kirasından filan bahsediyorsun. Şerafettinliğimden bile bıktım canım. Aha milletin gözünde bunun kadar bile itibarım yok.
Selam millet, dedem içeride mi?
İçeride küçük bey.
Tamam o zaman şimdilik geldiğimizden haberi olmasın. Şerafettin abi biz sana bir şey danışmak istiyoruz.
Buyur. Tamam Timur Bey, yürü gidelim.
Tamam gel abi.
Ruhiye Hanım, şimdi Şerafettin Bey milletin içine bunun kadar bir de itibarım yok derken beni mi kastetti?
Ay Kadir Bey, olur mu öyle şey? Lütfen böyle şeyler düşünüp bizi üzmeyiniz.
Ha.
Buyurun Sayın Kantar. Beni emretmişsiniz, hemen geldim.
Gel gel gel. Ha tamam tamam görüşürüz hadi güle güle. Lan Kerim, senin haberin var mı? Bu Avrupa'da bir para çıkmış. Euro parası. Haberin var mı? Euro.
Evet, olmaz olur mu Sayın Kantar var. Ben de onu diyecektim. Yani kâra geçeriz demiştim. Şerafettin'e geçen de bahsetmiştim. Benden önce davranmışsınız. Kutlarım sizi. İşte bu da gelen işte haberi.
Ne, hiçbir şey anlamadım. Ne demek sen oğlum?
Almanya'daki mesul müdürümüzden gelen faks Sayın Kantar.
He? He?
Ticari zekanıza hayran olduğumu söylüyorum ve sizi çok övüyor efendim.
Ya oğlum bu nedir ben anlamadım. Böyle hiç kimseye ben bir emir vermedim. Ha, bunu Şerafettin yapmış olmasın aslanım.
Aa, evet haklısınız, bak şimdi aklıma geldi. Ben kendisine söz etmiştim bundan, benden önce davranmış.
Vay namussuz vay.
<laughs>
Bak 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 bak. Çakala bak çakala. Ne parasıydı o söyle bakalım ne yapıp?
Eru.
Euro değil, euro.
Euro.
Şimdi Şerafettin abi biz seninle neyiz?
Neyiz?
Akrabayız abi. Akrabalar arasında ne vardır? Dayanışma vardır, birbirini desteklemek vardır değil mi?
Vardır da sen bunları bana niye anlatıyorsun?
Şimdi abi biz bir beste yaptık. Harika bir eser oldu ve buna klip çekmek istiyoruz.
Çekin o zaman kardeşim.
Çekelim ama paramız yok. İşte bu yüzden Kantar Holding'in yani dedemin bize sponsor olmasını istiyoruz.
Daim böyle şeylerden hoşlanmaz. Şimdiye kadar kimseye de sponsor olmadı. Pop müzikçilere asla.
Fena mı işte, ilk olur Şerafettin abi. Yani hem reklamı düşünsene. Ama tabii bizim de biraz senin yardımına ihtiyacımız var.
Ne gibi yardımda bulunabilirim size?
Şimdi biz bu mevzuyu dedeme anlatırken yanımızda ol, bizi destekle yeter.
Olmaz, ben karışmam. Şu sıralar daim bana çok kızgın. Dolarları euroya çevirdim. Şirketin dolarlarını, ben bu işlere karışmam. Belki Kerim ağabeyim size yardım edebilir. Ha, İşte Kerim ağabeyim geldi.
Kerim abi bize biraz yardımcı olur musun?
Hayırdır?
Şimdi biz bir beste yaptık. Harika bir şey oldu ve buna klip çekmek istiyoruz ama hiç paramız yok. Ve dedemin yani Kantar Holding'in bize sponsor olmasını istiyoruz. Ama bunu dedeme nasıl anlatacağız yani azar işitmeden?
<laughs> Bu sponsorluk da son zamanlarda moda oldu. Önüne gelen de sponsor oluyor ya. Bir bakıyorsun kabzımal sponsorluk o yapmış. Bir bakıyorsun bakliyatçı sponsorluk yapmış. Sebzeci sponsorluk yapmış. Bana kalırsa bu işte galiba işe böyle reklam açısından bakmak lazım. Bu bir. İkincisi galiba bu sponsorluk yapanlara böyle vergi ya yok yani vergi düşüyormuş. Vergiden düşüyormuş sponsorluk yapınca yanılmıyorsam. İşte bütün bunları söylerseniz belki yararı olur ha, ne dersiniz?
Ay, ay bayılacağım. Aklım teslim edeceğim. Kızım artık yeter. Yapıştırdın, tıkaçladın. Akşam kantar gelince bakalım ne diyecek.
Gelsin. Gelsin beyefendi de gelsin. Aldığımız tedbirlerin neler olduğunu görsün.
Ne oldu kız?
Hanımcığım bak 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 görüyor musun? Bak bak greyder toprakları kazıyor.
Ne kalsın?
Ay ay o topraklardan da ya radyonun aktifi çıkarsa ne yapacağız hanımcığım?
Ay döndü, yapma Allah'ını seversen. Yüreğimi ağzıma getiriyorsun. Her seferinde beni korkutuyorsun. Bana bak kız. Senin galiba karnının ağrısı geçti. Yüzün gözün pek bir iyileşti.
Aa, hakikaten. Ana psikolojik olacak herhalde hanımcığım, geçti gibi. Ama olsun, ben yine de yukarı çıkayım da bir yatak odasına böyle bakayım. Pencerelerde kapılarda açık var mı, içeri sızmasın.
Kızım sus, sus, beni deli edeceksin döndü. Yani fenalık geliyor içime kızım, her yeri tıkadım bıkadım. Nefes alacak halim kalmadı. Gel buraya bak. Gel. Demin görmedin mi kızım, bak. Bak insanlara bak nasıl geziyorlar, tozuyorlar. Küçük bebeleri anaları arabalarından almış. Bak çocuğun elinde balon var, tavuklar var, kediler var. Onlara bir şey olmuyor da bize mi oluyor canım? Yeter artık canım, Allah Allah.
Hanımcığım anlamıyorsun.
Ay.
Bir türlü anlamıyorsun. Onlar gafıl, onlar bilmiyorlar, tehlikenin büyüğünün farkında değiller. Ama sizi ben kurtaracağım, ben yandım ama sizi yakmayacağım. Ben yukarı çıkıyorum, bakayım dışarı açılan bir kapı pencere bak.
Allah'ım sen bana sabır ver. Of!
Klip, logo, ürünler, Kantar Holding.
Tamam tamam. İçeri girelim artık. Adamı yiyecek değil ya.
Abi bir dakika ama burada Kerim abinin öğrettiklerini ezberlememiz lazım değil mi? Rahatsız etme. Klip. Logo.
Affedersiniz. Acaba şarkının klibinde oynayacak bir genç kıza ihtiyacınız var mı? Eğer varsa böyle birini tanıyorum da.
Aa, teşekkürler. Şimdilik yok. Yok. Evet.
Rica ederim.
Yok.
Şimdi bak. Bir kere klibin başından sonuna kadar Kantar Holding ürünlerini kullanacağız. Arkada sürekli Kantar Holding logosunu göreceğiz. Tabii bir de klibin masrafları vergiden düşülecek, tamam mı?
Tamam. Baksana dedenin kabul etmemesi için hiçbir neden kalmadı. Hem reklamını yapacak hem de cebinden 5 kuruş para çıkmayacak.
Evet, hem de torunu meşhur olacak. Allah inşallah kabul etsin. Oğlum bir kabul edildiğini düşünsene. Gelsin kızlar, gitsin partiler. Hadi giriyoruz.
Yok yok, ben bunu çıkaracağım Allah'ını seversen. Al bu ne bir ameliyata girmiş doktor gibi böyle ay.
Kurban olayım. Yapma hanımcığım, kurban olayım, çıkarma.
Ay.
Ben yandım bari sen yanma. Zehirleniyoruz diyorum. Nefes alamazsın da.
Alıyorum.
Ay, ay kapı çaldı, kapı çaldı. Ben kapıyı açamam. Ben kapıyı açamam. Kapıyı açamam. Tijen Hanım siz misiniz?
Evet, ne münasebet, niye açmıyormuşum?
Tijen Hanım evi karantinaya aldık. Kapıyı açamıyoruz. Çünkü evde radyasyon var.
Ne demek öyle radyasyon, aç kapıyı.
Yani aslında dışarıda radyasyon var da içeri almayalım diye açamıyoruz.
Açsana kız kapıyı, kadın diye kaldı kapının önünde.
Allah bir dakika, benden günah gitti. Bir dakika açıyorum, bir dakika.
Aa, ne bu hal ya, ne oluyor? Aa, <laughs> ne oluyor Nuriş gene buna? Aman yarabbim.
Anlatsın kendisi.
Allah Allah.
Tijen Hanım, Tijen Hanım. Hakkınızı helal edin. Ben ölüyorum. Ben gidiyorum Tijen Hanım, kusura kalmayın.
Aa, ne oluyor?
Ay, radyasyon çarptı, zehirlendik. Dışarıda durum nasıl? Çok ölen var mı? Telefat ne durumda? Halkım ne durumda? Anlatın.
Nuriş ne oldu buna, çıldırdı galiba.
Aman hem çıldırdı hem delilendi. Hani canım televizyonlarda gösterdi, gazeteler yazdı ya iki telli diye. Bir yerde böyle bir şey bulmuşlar, radyolu bir şey bulmuşlar. Ondan adamlar zehirlendi ya. Bu da ben de zehirlendim diye tutturdu.
Besle kargayı oysun gözünü. Ben siz kurtulun, hastalanmayın diye bu kadar çırpınıyorum. Siz çat kapı çat kapı kapıyı açıyorsunuz. Al işte radyasyon geldi.
Ha?
Heh.
Yani radyasyon benim öyle mi? Ben mi geldim dışarıdan?
Yok yok Ticeciğim. Şey aldırma, onun ne dediğini bilmiyor. Ağzından çıkanı kulağı duymuyor ki canım. Sabahtan beri bir de karnı ağrıyor. İşte onu ona bağladı. Zehirlendim diye tutturdu.
Ama ben zaten gideceğim. Kukicimin maması dün burada kalmış mı diye sormaya geldim. Zaten şu dakikaya kadar beklediyse kokmuştur bile zaten o.
Ay yok canım yok. Aa, ben onu ortada görünce hemen aldım buzdolabına koydum. Hiç kokutur muyum Ticeciğim?
Dedeciğim, öncelikle söylemeliyim ki ben bugün buraya sizden harçlık almaya veya para istemeye gelmedim.
Allah Allah, bak hele. Niye geldin oğlum?
Size bir iş teklifim var dedeciğim. Yani iki taraf için de, yani sizin için de benim için de çok karlı bir iş olacak.
Neymiş o? De bakalım, merak ettim.
Dede bu öyle bir iş ki hem reklamınız olacak, hem cebinizden 5 kuruş para çıkmayacak, hem de sanata katkıda bulunmuş olacaksınız.
Oğlum sadede gel, merak ettirme, söyle.
Dedeciğim şöyle söyleyeyim, benim bahsettiğim şey sponsorluk müessesesi. Şimdi ben düşündüm, taşındım ve bir pop kaseti yapmaya karar verdim. Ama biliyorsunuz bu zamanda klibi olmayan adamdan bile saymıyorlar.
Sen şimdi popçu olmaya mı karar verdin lan? He? Allah Allah.
Daha iyi, bizim Timurlenk çok güzel şarkı çalıyor biliyorsun değil mi?
İşte çakarım sana, sahtekar yalancı. Sus! Kopyacı. Bana bak lan, senin euro paraların daha banknotları basılmamış ha. Kopyayı oradan aldın hemen. Neyse bunları sonra konuşacağım seninle, sonra konuşacağım.
Dedeciğim, yani aslında çok güzel değil mi? Hem sizin reklamınız olacak hem de benim reklamım olacak.
Hem Kantar Bey, klibimizin başında ve sonunda Kantar Holding yazacak. Düşünsenize.
Kantar Holding yazacak. Sen neden Kerim bunlara?
Vallahi bu müziği bir şarkıyı bir dinlesek derim.
Ya evet zaten kısa dedeciğim. Nota bak. Oğlum ters. Heh. Tamam. <clears throat> Deterjanla yıkadım ben bu aşkı. Gözleri sanki kaşıkçı elması. Bütün enerjimi aldın gittin. Nerede benim şarj aletim? Deterjanla yıkadım ben bu aşkı. Gözleri sanki kaşıkçı elması. Bütün enerjimi aldın gittin. Nerede benim şarj aletim?
Yeter! Yeter karı, yeter, kafamı şişirme.
Bir bukle daha çalayım dedeciğim. Deterjanla yıkadım ben bu aşkı. Gözleri sanki kaşıkçı elması.
Bana bak, kız döndü. Döndü. Bu torbanın içerisinde Cookie'nin maması vardı. Ne oldu o?
Ne? Bu torbanın içindeki Cookie'nin maması mıydı?
Ne? Ah ah. Karnının ağrıdı işte, neden ağrıdı meydana çıktı. Gözü kör olmayasıca. Uyur gezer. Hem uyudun hem yedin değil mi?
Nuriş, Cookie'nin mamasını mı yemiş?
Evet, Cookie'nin mamasını yemiş.
Aman yarabbim, nasıl yersin?
Ne bileyim ben, püsküt zannettim. O küçük küçük görünce çok böyle tatlıydı. Ağzımda da bir hoş bir şey kaldı ya.
Neyse korkma korkma, bir şey olmaz. Benim Cookie'min maması çok özeldir. Ağzının tadının bozukluğu ondan ileri geliyor demek ki. Onun içinde 17 tane vitamin var. Sana da bir şey olmaz.
Bu aşkı
Çıkın dışarı. Çık. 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 Çık dışarı. Allah sizi.